Haydi başla. Merhaba arkadaşlar. Ben Efe Ber. Ben Zeus. Yanımda Beyto var. Ne yapıyorsun Beyto?
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Minecraft oynuyoruz.
Evet.
Hadi gel. Şurada
La Efe.
falan şunu açalım.
Efe.
Efendim.
Ben şey biraz şey yaptım da tahta kestim de bir şeyler buldum ben.
Güzel. Ne buldun?
Ta- tahta balta falan yaptım. İşte meşe kütüğü falan var.
Tamam, ne güzel işte.
Atayım mı sana?
Ver bakayım. Oyun biraz kasıyor. Kuş lan.
Oğlum meşe kütüğü de var.
<laughs>
Oğlum ben yatak yapacağım. Vallahi ben buldum koyunlarımı.
Oğlum bu ne ya?
Ney ne lan?
Kaç tane attın?
Aa,
<laughs>
otuz bir. Efe burası çok güzel la. Buraya ev yapak mı?
Yaparız.
Buraya yapak ama bak.
Madene ineceğiz ama önce değil mi?
Su falan var. Hele madene inek bir.
Madene ineceğiz de. Ben biraz toplayacağım.
Oğlum ben yemeğimizi çıkarttım ha.
Nasıl lan?
Sana bir şey diyeyim mi? Dört tane tavuk eti var. On tane çiğ inek eti. On tane de çiğ koyun eti.
Ben buraya ev yapmak istiyorum.
Şuraya yapalım. Şu aşağıya küçük bir ev yap. Şuraya.
Hmm, çok güzel olur lan.
Gel gel.
Bekle ama dur. Neyden yapacağız? Öyle güzel durmaz, bekle. Biraz taş kaz sen. Taş.
Tamam bekle ben taş yapayım biraz.
Ben de birazcık şey toplayacağım. Toprak. Onlardan lazım çünkü ev için.
O, toprakla buralar düzeltirsen toprak topla.
İşte. Üstünü kapatacağız. Çok mis gibi ev olacak.
Kanka burada mağara falan var la. Baya güzel yer bulduk ha.
Harbi lan. E, içinde evin içinde ağaç olan ev. İçinde ağaç olacak.
Çok güzel.
Ne yapayım?
Oğlum akşam oluyor, çabuk gel.
Ee, koyun buldum. Şamar direkt. Öldürüyorum.
Kanka bir tane beyaz yün bulsan yeter. Sana da bana da yapabiliyorum yatak.
Tamam, bir tane buldum beyaz yün zaten.
Tamam getir çabuk bana getir.
Bekle şuradan biraz. Neredesin lan?
Oğlum ben bizim evin oradaki mağaraya girdim aşağıya.
Atıyorum.
Çabuk gel oğlum yanıma la.
T P atıyorum, bekle.
At.
Al.
Hah beyaz yün. Et var mı üstünde?
Var bir tane.
Bende on, yirmi, yirmi dört tane falan et var.
Oha.
La dedim ya dört tane çiğ tavuk eti, on tane çiğ inek eti, on tane de çiğ koyun eti.
Hadi.
Ee, bekle ben hemen yatakları yapayım.
Oha. Bir dakika A F K.
Yaptım la iki tane yatak. Gel yatak.
Bir dakika A F K. Bir dakikalık. Geldim.
Geldin mi? Efe yaptım da e, gel gel yaptım ben yatağı. Uyudum bile ama. Efe öleceğim Efe. Efe hiçbir boka yardım etmiyor var ya.
Tamam. Toprak kazıyorum. Taş kaz biraz. Biraz daha taş kaz.
Oğlum on bir tane taş var. Kazacaktım. Zombi geldi la bir sürü.
on bir tane ne işe yarayacak?
Ne?
on bir tane ne işime yarayacak lan?
La oğlum biraz bekle. Açlıktan gebereceğim.
Bir dakika daha A F K.
Uy demir varmış. Efe demir buldum.
Geldim.
Efe çabuk gelmen lazım.
Neden?
Demir var.
Uy.
Kapattığım yerde ha.
Tamam bekle, ben biraz daha toprak kazıyorum. Ev için.
Sen odun falan topla bayağı bile.
Odun mu toplayayım?
Evet.
Evde ağaç var ya, onları kır. <laughs>
Evde.
Evet.
Hangi ev?
Bizim ev.
Ev mi yaptın?
Yapıyoruz ya, yapacağımız yerde.
Oğlum bu su gitmiyor la. Oğlum vallahi bak ben böyle suya şimdi.
Ben biraz daha toprak kazıyorum. <laughs> Sen de taş kaz. Taş da lazım olacak.
Oğlum bir dakika, ben şuradaki demirleri bir sömüreyim. Ondan sonra yapacağız.
Demirler bir sanırım. Aha. Kazıyorum. Bir dakika, su alıp geliyorum. Su alıp geliyorum.
Nereden alacaksın oğlum? Efe.
Aldım geldim.
Ben şuraları bir kürekle düzelteyim.
Güzel. Ben bayağı bir toprak kazıyorum. İki stek olmaya yaklaştı.
Ben de şimdi buraları düzeltiyorum lan.
İki stekten fazla var şu anda. Oğlum biraz daha şey lazım ya. Taş lazım bana. Bir tane taş versene, bir tane.
Bir tane gel yanıma. Heh.
Geldim.
Hah.
Bir dakika.
<coughs>
Altı tane. Oy tamam.
La daha vardı da ben oraya koydum suyu kapatmak için.
Ama ben biraz daha toprak kazıyorum.
Bana da toprak lazım, sen biraz çok kaz.
Evin üstünü kapatacağız ya, onun için kazıyorum zaten.
Kanka ben şurayı bir şey yapıyorum, böyle upuzun bir duvar çekiyorum.
Çek. Üstünü kapatmamız lazım.
Bak bir bak.
Öncelik üstünü kapatmak.
Ama bir bak. Şuraya bir bak.
Bakıyorum.
Orada.
Gördün mü?
Oy güzel olmuş.
Orayı öyle yapınca güzel olacak. Örümcek var oğlum, öldürecek beni.
Kapı da koy. Kapı da koymak lazım. Kapı lazım oraya.
Kanka şuraya ip düştü, onu bir alsana.
İp mi? Lan oğlum ben ne yapıyorum, sen ipi al diyorsun ya.
Oğlum ok yaparız la, yay yaparız la.
Bende ok var. Yay yapmam lazım zaten. İple ok yapılmıyor, yay.
İşte yay için.
Silinmeyecek ki, yerde kalacak öyle. O plugin'i yüklemedim. Bir tek şey var. Skins gösteriyor. Skinler gözüksün diye var. Da. Bayağı bir daha biraz daha topluyorum ya. Oy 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 oy. Hop ben buranın üstünü kapatmaya başlıyorum.
Sen üstünü kapat işte, ben de yanlarını upuzun örteceğim.
Bayağı bir topladım çünkü.
Bana da lazım ha toprak.
Tamam.
Kanka şu mağaranın etrafını düzeltelim. Oraya bir kapıyla giriş yapalım.
Olur.
Ben şimdi orayı düzeltmeye başlıyorum ha.
Ben üstünü kapatıyorum bu.
Kanka çok güzel bir yer yapacağız ha.
Harbi. İçindeki ağaçları kırsana evin.
Neyi?
İçindeki ağaçları.
Ağaç. Ha burayı mı?
Evet, ağaçlarını kır.
Tamam bekle biraz. Bana biraz oduna aman.
Odun mu?
Yo yo aldım aldım.
Orada var zaten odun. Kazdırıyorum ya. Odun kazdırıyorum zaten.
La aklım karıştı işte. Kanka dört tane demir var.
Dört. Güzel.
Toprak kazıp gelsene sen de kapat üstüne.
Kanka şu suyu bir kapatayım. Şuradan gelen. Sonra şelale yaparız biliyor musun?
Oo güzel olur. Aksolotl da buluruz.
Ne buluruz?
Aksolot.
Aynen aynen şu ortaya da aksolot koyarız. Baksana bir.
Harbi. Görüyorum. Orası tam aksolotluk yer.
Ben şu ortayı
Aksolot koymak için.
ortaya havuz gibi bir şey yaptım bir baksana.
Biliyorum orayı, gördüm gördüm.
Kanka aklıma süper bir şey geldi.
Ne geldi?
Buraya çıkış yapıyorum bak.
Güzel.
Rol ananı geberdim.
Geberdim. Toprağım az kaldı. Biraz daha topluyorum. Aksiyon.
Bende var la elli beş tane atayım mı?
elli beş tane neyine yetecek?
O zaman topla. Kanka kapat bir.
Neyi?